Herkese selamlar arkadaşlar, yine saklambaç serisinin bir sonraki videosuyla karşınızdayım. Bu sefer normal saklambaç değil, Ghost kullanarak saklanabileceğimiz saklambaç yapıyoruz. Oyuncularımız Ghost özelliğini kullanarak haritanın istedikleri herhangi bir yerinde saklanabilirler ama bana gözükmeleri gereken vücutlarının herhangi bir parçası olması lazım ki ben onları görüp bulabileyim. Böyle bir şartımız var. Bu seri gerçekten çok güzel oluyor ve sizler de çok seviyorsunuz. Çekmeye devam edeceğiz. Şimdi başlayabiliriz. Başlamadan bir like atıp kanala abone olursunuz. Bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Haydi başlayalım bakalım arkadaşlar.
Viski orada mı kalacaksın?
Buradan görünüyor.
Viski orası olmaz kral ya, biraz daha yukarı çıkman lazım.
altmış saniye bekliyoruz. Bakalım altmış saniyenin sonunda kimler nerede saklanmış olacak. Ne yapıyor bu mal? Arkadaşlar şu anda Instagram'da bir yorum gelmiş. LoL'deki Aksana aynı bana benziyormuş. O yüzden adam onu mainlemiş diyor. Bence ben daha yakışıklıyım. Bence ben daha yakışıklıyım. Bu aksan kim ekrana koyarsın istiyorsan bir de. Bence ben daha yakışıklıyım ya. Bence ben daha yakışıklıyım. Oğlum Flick Master ya. Şuna baksana. Bak bak. Şunun ortasına flick atmak zorundayız arkadaşlar. Bir izle. İzle bir kez. Oy yakındı. Oo yakındı. Dur bir dakika. Yakındı. Yine yakındı. Oy.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Bir dakika, ben bunu buldum koyayım. E ben bunu buldum.
Ama başlamadı.
<laughs>
Ama başlamadı. Bir dakika, bir dakika.
Oğlum git yeni yer bul, git yeni yer bul. Çok basitti. Yüzümü döndüm gördüm, ne yapayım? Görmezden mi geleyim? Şimdi başladık abi. Bunlar her yerde olabilirler. Her bokun içine, her deliğe girmiş olabilirler. Böyle dikkatlice bakalım. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Renkleri kırmızı yapalım. Bunların da hepsini full'e çekelim. Şöyle bir şey olsun. Şimdi neredelerse gözümüze girecekler. Şuralarda yok. Tamam. Bu arada yeteneklerimi de kullanabilirim.
Ben elektrik su faturasını yatırıp geliyorum o zaman.
Aa ada lan. Aa geldi.
Şuralarda da olabilirler. Bak bir dakika. Şuralarda da olabilirler.
Görmedi beni.
Bir dakika, buradan gözüküyor da buralarda saklanmışlar mıdır? Yok, burada kimse yok bence. Genelde gözümün önünde oluyorlar ama görmüyorum.
Aa yine görmedi lan beni.
Bakalım. Aha. Aha gördüm birini. Gel buraya.
Aa gördü. <laughs>
Helal oğlum sana. Çok basitti bu arada. Bunu Team Liquid'in videosunda görmüştüm. E, bu arada bu içerik ilk kez Team Liquid yapmıştı. Onu da hatırlatayım. Bir de yani Team Liquid benim yüz altı kill rekorumu kırmaya çalıştı. Kıramadı tabi.
Aa bu kim? Sova mı o?
Nerede olabilirler abi? Şimdi arayalım.
Kim görüyor şeyi?
Gördü seni bu arada. <laughs>
Şunun arkasına bakalım.
Kafasına seçil atmam yok mu?
Aha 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 aha. Gel gel Killjoy'um gel.
Lan bana mı sıkıyor?
Bana mı sıkıyor?
Ay Büşra abla, Büşra abla.
Güzel yerde ha bu arada. Kim bu? Abi Büşra sen misin? Bak sonunda mantıklı bir yer bulmuşsun da kolaydı ya bu arada.
Benim. Olsun.
Var mı birileri başka, yerini söylesene.
Yok söylemem. Ama havalara bak bunu diyebilirim.
Havalara bakayım, tamam. İyi bir ipucu.
Bak yine görmedi.
Hocam.
Oğlum görmedi.
Kimseyi göremiyorum. Tam yer değişelim biraz.
Lan! Görmüyor.
Gözümüze birileri gözüküyor mu arkadaşlar? Görenler bu arada Twitch chat'tekiler ki Twitch'te yayındayız bu arada. Sizler de gelebilirsiniz YouTube'daki arkadaşlar.
Değil mi abi?
Önümden geçiyor.
Yerlerini görürseniz söyleyin bana. Yardımcı olmaya çalışın. Sanki birini hissediyorum ya. Birilerini buralarda bir yerde hissediyorum gibi de. Olmuyor ya. Yok. Buralarda biri yok.
Abi bazı kişilere sniper'la bakman lazım. Göremez.
Ha öyle bir şey mi var? Tamam. Ya o kadar da küçük kalmamaları lazımdı ya ama. Aha.
Ha Baron.
Gel buraya. Gel buraya. Oğlum çok iyi yer lan.
Nasıl gördü lan seni?
Güzelmiş. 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 Yerini iyiymiş ama.
Ben bunlardan ben bunlardan değilim.
Yerlerini söylersen bırakırım bu arada.
Bırakmaz bırakmaz bırakmıyor söyleme bırakmıyor ben denedim onu.
Söyleyeceğim mi?
Satmam.
Ya akıllı olacağım bu hayatta mı? Satacaktın yani. Satacaktın, bırakacaktım ben seni. Şuralarda olabilirler. Yoklar. Tamam. Aha gördüm. Aha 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 aha.
Dükkan benim.
Çay ne kadar?
Petri buldu seni, Petri.
Dükkan benim.
Nasıl buldu?
Gördü.
Gel buraya. Çok güzel gö- oğlum yemin ediyorum nokta gözüküyor. Bir tane nokta gözüküyor. Gel gel gel.
Oradan gözükmüyordu nasıl gördü lan?
Çok kolay oluyor bu arada. Niye böyle?
Ya nasıl görüyorsun ya? Buradan gözükmüyor ki orası.
Ya.
Kim bu? Kimsin sen?
Nasıl görüyorsun? Nasıl görüyorsun? Nasıl görüyorsun? Nasıl görüyorsun?
Gelmiyor, sesin gelmiyor.
Kapat. Ölmüşsün, kapat. Tamam. Kaldı beş kişi.
Oğlum ben Emre'yi nasıl görmedi hala onu.
Ben de ben de.
<laughs>
Ben ben de hala nasıl? Ben gözüküyorum değil mi buradan? Zeus görüyorsun değil mi beni camdan?
Evet. Evet evet.
Nerede olabilirler abi başka? Şuralara bir bakalım. Beyhaven'da vardır belki demiş Twitch chat'e. Olabilir. Bu da aynısı. Aha. Ses geldi. Sprey sesi attı birisi. B-side'da mıydı o? Bunların içinde de olabilir birileri. Bir dakika. Aha. Duydum, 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 duydum. Aldım bunu bu arada. Buldum bence. B-Heaven'dan geliyor ses. Dur. Tamam şurada. Şurada muhtemelen şurada. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oradaysa çok basit olur ya.
Ha, bu da değil. Dur o... Oğlum durmadan sprey sesi geliyor. Neredeler lan bunlar? Şuralarda olabilirler diyeceğim. Yo, buralarda yok. Şöyle bir ok atalım abi buraya.
Bu görüş ok atıyor.
Nereden?
Lan burada lan adamın sesi. Şuralarda bir yerden geliyor. Ya ben bu videoyu niye yapıyorum? Ben bunu yapınca paranoyaklaşıyorum ya. Şöyle bir şey yapsak.
Ok atıyor. Ok. Sage'in orada bir yerde.
Görmüyor mu seni?
Yok yok, görmedi.
Ne alaka? Bu, buna gitmesi lazım. Sova yine. Yine gitmedi. Tamam neyse, sıkıntı yok. Devam edelim.
Ne yapıyor bu? Nerede?
Anlaşıldı.
Nerede?
Ha, şey, Beaven, Beaven'da şu an.
Ben,
Buralarda bir yerde var da görmüyoruz. Haritayı takip edelim dur. Allah Allah, paranoyaklaşmaya başladım. Oğlum split'te de yapmak zor ya. Çok fazla ağaç falan var. Bu ne?
En son şey diyecek, ben pes ediyorum arkadaşlar diyecek.
Lan kimseyi göremiyorum yani, böyle beş kişi kalmış, en ufak bir ipucum yok. Yani var biri B'de biri mid taraflarında ama bayağı aradık lan, gözükmüyor hiçbiri.
Şu an Ivan'da. Ivan'da zıplıyor bir yerde.
Nerede olabilirler? Nerede olabilirler? Şimdi gidiyorum, biri burada değil mi? Vent'te. <laughs> Allah Allah. Allah Allah.
Önce bana baktı ama göremedi. Şu anda burada büyük ihtimalle.
Ha gösterdi.
Aha. Gel. Gel. Güzel, güzel, güzel. Viski aldık. Güzel. Çok iyi, çok iyi. Mantıklı bir ok. Başka ne, yap ne yapılır abi? Buralarda bence bak şunların içinde, birinin içinde birileri var diye düşünüyorum. Hepsinin içine atacağım.
Her kata ayrı ok atıyor.
<laughs> Evet, Sova Mine. Tamam, yokmuş hiçbirinde. Şimdi bu tarafı deneyelim.
Her katına ayrı ok atıyor ya.
Evet, Sova main.
Asım gözünü seveyim, görebildiğin yerlerdeyiz. Bak görebildiğin yerlerdeyiz.
Shut the fuck up. Shut the fuck up. Allah Allah.
Ok ucundan geçti biliyor musun? Oku az daha yukarı atsa ölüyordun.
Grafikleri düşür, yeşillikler gitsin. Aa bak çok mantıklı, dur. Aha. Tamam.
Ya bak sesi duydu ya, sprey sesini. Atıyor etrafa.
Sprey sesi. Oğlum bu sprey sesi nereden geliyor? Oğlum <laughs> durmadan sprey atmayın. Vallahi yemin ediyorum kafayı yiyeceğim.
At at at.
Vay, bir daha bir daha at, bir daha at, bir daha at, bir daha at.
Duyuyorum ama dokunamıyorum. <laughs> Şerefsizler bak daha çok basmaya başladılar.
Sage'i görmez ya.
Görüyor.
Aha,
Sage'i görür bu arada.
Ya. Gel buraya. Gel buraya. Gel. He, bas spreyi, basmaya devam et. Gel. İn aşağıya bacım.
Kayo bas, Kayo sprey bas.
Teşekkürler. Aha! Gördüm mal! Mal! Gel buraya Kayo! Kayo malı.
Görüyor görüyor.
Nereden gördü?
Şey
Gel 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 ha. Bas sen spreyini, basmaya devam et. Gel in aşağıya lan.
Nereden gördü?
Ha, duvarı deliyorsun amına koyayım. Duvarı deliyorsun.
Sprey bas sprey.
Öl sen de öl. İki kişi kalmış.
Bence bulamaz sizi ya.
Sayep'le Emre kalmış. Morfe, Morpheus.
Bilgisayar oynuyor, beni rahatsız etme.
B'deki ile mid'dekini buldum. Kayo iyi oldu. Harbiden deli etti ya. Sabahtan beri mole atıp duruyor yani. E ne oldu? Sprey bassanız. Ne oldu? Bassanıza.
Basıyorlar zaten.
Harbi mi? Dur ben yakın değilim o zaman. He bak ipucuya bak. Bir dakika.
O benim düşman dükkanı.
O senin düşman dükkanı. Allah Allah dur.
Allah Allah, donduk donduk kap cappuccino lat.
Aa, donduk cappuccino latte. Dur bakalım.
Gittiniz bu sefer, gittiniz.
Harbi bu sefer gitti, gitti ya.
Hayır ya.
Ah! Oğlum siz ikiniz de burada mısınız?
Tabii tabii gel içeriye gel, kahve ısmarlayayım sana.
Yani latte var.
Hocam selamünaleyküm.
Ne istersin? Ne istersin, böyle latte'miz var, hani cappuccino'miz var.
Bakayım bir bakayım abi. Coffee bir dolar. Ice coffee var üç dolar. Çay var mı çay?
Çay Türk çayı mı?
Türk çayı.
Var var, arkada var, ben sana getireyim hemen.
Buradan topuk kardeşim.
Topuk topuk kaç kaç.
Evet.
Sen geç şuraya geç, bekle, ben sana kahveni bırakayım şuraya.
Tamam, oturuyorum abi burada.
Hani kahveni beklerken şu tabloyu bakabilirsin burada. Reyna install atan adamın dramını gö görebilirsin.
O ikinci katta ne var? Oo, ikinci kat güzelmiş.
Ölü saklıyoruz burada. İner misin aşağı?
<laughs> Hani?
Astra öldü.
Vallahi mı? Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bir, bir dışarı gelin, bir dışarı gelin. Şimdi ikiniz de buradasınız. Ben şimdi hanginiz kazandınız harbi? Hangi mal kazandı burada? Arkadaşlar yüzünüzü dönün aynen. Ben bunları karıştırıyorum.
Silah sayıyorum.
Bir, iki.
Tamam. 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 Dur şimdi doluyu buldu. Doluyu atacak yere.
İkisi de aynı hizada. Arkadaşlar ikiniz de yüzünüzü dönün. İkiniz de bana bakın. Çizginin önüne gelin. Biriniz bu tarafa, biriniz bu tarafa. İkiniz de birer silah seçeceksiniz ben sorunca. Sağımdaki silah veya solumdaki silah diyeceksin. Hatta şöyle yapalım. Emre'ye soruyorum. Emre, hangi silah seçiyorsun? Sağındaki mi solundaki mi?
C şıkkı.
Hayır. Sağındaki mi solundaki mi? Birini söyle.
Sol.
Jet, sen hangi silah seçiyorsun?
Sol.
Kendi solun. Sen kendi solun, sen de kendi solun.
Evet.
İkiniz de farklı silah seçtiniz. üç, iki, bir. Silahları dostunuz. Dolu silah kimdeyse öldürür. Ya ne yaptın? Ya Sky ne yaptın? Bir dakika, senin elindeki boş silah mıydı?
Kaçırmaya çalıştım, olmadı.
<laughs> Öldürsene şunu, öldür şunu. Bu malı öldür.
Öldüreyim mi hocam?
Öldür abi, öldür öldür. Vur şunu kanka, vur şunu. Boş silah bunun elinde kalmıştı. Vur şunu. İn aşağı in. Tamam tamam. Kazananımız Jet oluyor arkadaşlar. Tebrik edelim, tebrik. Herkes de olsun, tebrik etsin. Tabi.